Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 100 kat tahta tünelden kaçma challenge videosu çekeceğiz. Arkadaşım var, adı İlker. Burada aletlerimiz var. 5 liradan başlıyor, 35 liraya kadar gidiyor. <clears throat> İki tane oyun oynayacağız. Buradan oyunlardan kazandığımız puanlarla bu aletleri alacağız. Şimdi ilk oyunumuza geçelim. İlk oyunumuz şu topları bu deliğe atmaya çalışacağız. Her biri 15 puan. 2. 4'te 2 yaptım.
Güzel. Tamam.
3. 2. Yine aynen ikimiz, İkimiz de 2 yaptık.
Aynıyız.
<clears throat> 30 liramız var bakalım.
Ne alacağız? İlk ben alayım. Sen zaten orada ilk sen aldın. İlk ben bunu almak istiyorum. 30 lira. Bitti.
Hayır, o 35 liraydı.
30 lira yazıyor üstünde. Anlaşılmazlıklar oldu. Onu 35 saydılar. Ben de bunu 30 aldım. Şimdi geçiyorum.
30 saniye sürem var.
Evet. Buradan mı gireyim, buradan mı girmeye başlayayım?
İstediğin yerden başla.
Ama buradan başlarsam buraya mı? Ya, tamam baş.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ama dur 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 dur.
Ben baltamı yerine koyuyorum. Balta çok
Arkadaşlar 20 liraya bunu alıyorum. 10 liram kaldı.
30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bırak. Ver bana hemen çek.
Buraları da alalım mı? Buraları da alacağız mı kanka?
Nasıl geçeceğiz? Üstünden atlamak yok. Şimdi ikinci oyuna başlayalım.
Tamam o zaman. Tamam hadi başlayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuza başlıyoruz. İkinci oyunumuz şu gördüğünüz çubukları.
Şimdi buradan atmaya çalışacağız oraya.
Hayır, burası çok şey.
Yakın mı? Tamam buradan.
Her biri 15 puan olsun yine.
Bir gitti. Bu sayılmıyor. 30 lira mı?
Onun da iki tane çubuğum kaldı.
Düşürdü.
30 puan kazandım. Şimdi sıra İlker'de.
Şimdi sıra bende. Ah be. Ah be.
Tamam. Senin 20 lira...
Oha!
Hayır, senin 10 liran var. Çünkü 0 liran var.
Hayır 15 lira.
Aynen 15. Senin 15 liran vardı. Benim geçen elden kalan 10 liram vardı. Ben üçünü de düşürdüm. 45, 10, 55 liram var benim. Senin 15. Hangisini alıyorsun?
Benim 15, bu 10 lira.
Tamam.
5 liraya da ne var?
5 liraya bir şey yok ya.
5 liraya bir şey yok mu?
Tamam. 10 liraya onu alıyorsun ve 5 liran kaldı. Hadi.
Tamam hadi geçiyorum.
Benim 55 liram var.
Geçiyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Çıkmıyor. Anam kırıldı. Lan niye kapatıyorum oğlum? Açılmıyor. Açılmıyor. Ah be.
Şimdi markete gidiyorum.
Hiç açılmıyor ya.
Sıra bende. Durdurdun değil mi? Evet arkadaşlar, ben de o 10 lira olan bunu alıyorum ve 45 liram var.
Oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bırak.
Arkadaşlar bu kadar yapabildi. İki tane çıkartabildi. Gelin şimdi
Sen çok çıkar. Evet arkadaşlar, <clears throat> şimdi üçüncü oyunumuza başlıyoruz. Bu çakıyı
ilk buraya atan
bu tahtaya atmaya çalışıyoruz. Her birimizin 10 tane hakkı var. Her biri 20 puan. İlk sen başlıyorsun.
Ben başlıyorum ya. İlk sabahtan beri sen başlıyorsun. Bir kere de ben başlayayım.
Çizgi burası. Biraz daha gelebilirsin. Bir de sıfır.
Ama girmiyor.
3'te 0. Ay 4'te 0.
Bu sayısın
5'te 1 sayılır. 6'da 2.
Taktik buldum.
8'de 2.
9'da 2.
Atamazsın ki bunu. En son sayı atılmaz.
Aa, bunun ağzı yamulmuş, girmiyor mu? Arkadaşlar.
Dur. Yok ya, o kadar yamulmamış bir şey yok, at.
Tamam, atıyorum.
Bu en sonuncu. Öyle atma bence.
Neden?
Böyle.
Tamam.
Öyle değil. Böyle. Evet.
Çap attım bu sefer.
10'da 2 yaptı yani şu an 45 puanım var. Geçen ellerle 5 puanım vardı.
Evet. 45. 40 puanım oluyor aslında. 5 puanım da vardı. Onun için. Bir de bir. <laughs> İyi. Yok. 2'de 1. 2'de 3'te 1. 4'te 1. 5'te 1. 6'da 1. 8'de 1.
7'de 1 ya.
8'de.
Tamam.
Tamam, 7 olsun.
7'de 1.
8'de 1. 9'da 1.
Onda 2.
Eşitiz.
En son sayı. Ben 45 puanım.
Eşitiz.
40, 95 puanım.
Güzel. Ben de 45 puanım. Şimdi bu kaç puan?
Tamam, o 25.
25. Bunu almayacağım. Bu sefer bunu alacağım.
Şekiller aynen, onlar 20 lira.
20. Kaç lira? 30 lira mı?
Evet.
30 lira. 20, 30 bunu alabiliyorum.
Hayır, onu alamazsın. Onu bir kere kullandın.
Ha, 50.
Onu bir kere kullandın.
Aa evet. Bunu alayım. Bunu da kullandım.
Alırsana.
Tamam, bunu aldım ben. İkisini aldım. Daha 5 liram kaldı. Arkadaşlar şimdi
Hadi başla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
çıkmıyor. Çıkmıyor bu. Çıkmıyor. Çıkmıyor bunlar ya. Ah. Çıkmıyor.
Tamam.
Aga be.
Şimdi ben alışverişimi yapıyorum. 85 liram vardı. 25 lira olan şu küçük ya büyük keseri alıyorum. Balyoz gibi. Başlıyorum.
4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, hayır öyle bir şey yok. 9, hayır 30, hayır burayı da kırman lazım.
Geçebilirim. Sığdığım şekilde geçebilirim. Oğlum.
Yani bunu çıkartıp burayı da kırman çıkartman lazım. O kadar.
Oğlum her sığdığım şekilde girebilirim.
Hayır hayır hayır. Öyle değil. Gel.
Oğlum öyle işte ya.
Hayır.
İtiraz etme.
Hayır, daha burayı kıracağım. Burayı kırdıktan sonra burayı çektim mi tamam işte.
Geçebilirim ben.
Hayır, geçemezsin. Hayır, burayı kıracağız, ondan sonra geçeceğiz. Halil öyle yok. Halil öyle yok. Burayı kıracağız, sonra geçeceğiz.
O...
Hayır, çık çık.
Oğlum hayır, ben kendi alanımı kazdım.
Ama kendi alanını değil, burayı da kırman lazım. Çünkü normal şey olması lazım. Bak her şeyde öyle. Öyle yapalım.
Oğlum hayır.
Bak burayı da açalım.
Ben geçebileceğim kadar kırdım. Hadi oyunu ben yendim. Hadi hadi.
Tamam hadi sen gel.
Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Bunu ikisini istiyorsanız bunun like atmayı ve abone olmayı unutmayın.